Bu kez kızı Jan Asya ile birlikte inmiş.
Evet. Barış Bey ve kızı.
Baba kız aşk yaşıyorlar resmen.
Bu aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne?
Karnındaki baklavalardan, kolundaki kaslardan da anlaşılacağı üzere spora çok düşkün ünlü oyuncu. Kızını da kendisi gibi
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz, ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemem için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar. Elçin Sangu'nun sevgilisiyle iş yapan ve bunun Sangu'nun ününe güvendiği için yaptığını